Son yerel seçimde <clears throat> seçime katılma oranı 9-10 puan, 9 puana yakın düştü. Efendim kim bunlar? Yani kim bunlar diye baktığımızda sandığa gitmeyenler, çapraz tablo diye bir teknik var bizim. İşte cross tabulation diye, cross tablo diye bir şey var. Şimdi bu cross tablolarda bakıyoruz. Sandığa gitmeyenler yaş grubu kaç? Hep emekli yaş. Emeklinin büyük çoğunluğu sandığa gitmemiş.
Ha.
Çok açık. Her birçok yerde gözüküyor. Yani bazı iller var, seçime katılma oranı 12 puan düşmüş, 13 puan. Bazı iller, ilçeler var, bilmem 9 puan.
O!
Şimdi yani mesela büyük keyifsizlik. Mesela AK Parti'nin 44-45'i çok kolay aldığı seçimleri hatırlıyorum. Ne bileyim 2007, işte hatta 2015'te ikinci turda 49 küsur aldı ya.
Evet.
Ne bileyim 44,5'u var. Cumhurbaşkanı'nın 52,5'u var. Referandumlarda 51-53'ler var. 40 küsürler var. 30'u AK Parti bir kere gördü. 30 küsürü. 38 o da. 2009 yerel seçimi, belediye seçimi. Şimdi bu seçimde AK Parti'deki düşüş zaten bir göstergeydi. İster sandığa gitmeme sebebiyle olsun, ister başka sebeple olsun. Bu ekonomi zaten seçmen üzerinde ciddi bir etki yapıyor. Muhalefete yönlenme anlamı. Peki şimdi bir de bunun üzerine siyasete çok tesiri olan biraz önce anlattığım, bir önce söylediğim bu rüzgar, bu fırtına diyelim, rüzgar da değil. Bu sorgulamalar, tutuklamalar, davalar, mahkemeler. Şimdi yani bu ben ne yapılıyor anlamıyorum bile. Yani hani bir laf var ya, ne, neden, niçin, ne yapmaya çalışıyorsunuz? İnanamıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla ekonomiyle biraz önceki konu zaten 1 ve 2 numaralı konular. Ekonomi tabii ki bir ana sebep olarak. Ama deminki konu 2 ama bir olay vardır. Hani bardağı taşıran damla derler ya. Bir kişi hatalarına rağmen ya da problemlerine rağmen sevilmeyi sürdürüyordur. Fakat öyle bir olay olur ki, öyle bir şey yapar ki o bardağı taşırır ve ciddi bir kayba girer. Şimdi bunların hepsi ihtimal dahilinde. Yani olur diye net iddia etmiyorum ya da söylemiyorum. Ama göstergeler, şimdilik son birkaç aylık anket sonuçları, özellikle bu son ay, şimdi önümüzdeki ayda göreceğiz. Bunlar kalıcı mı, problem devam mı ediyor, durakladı mı? Şimdi göreceğiz. Anket yapılacak bir hafta 10 günü sonra. Ama bütün bu saydığınız sebepler açıkçası 23 yıldır seçim kazanıyor. Ya bir de Türkiye rekoru kırdı ya AK Parti. Yani şaka değil. Şimdi millet diyor ki yok hile oldu, hurda oldu. Ya hile mile olmadı Allah aşkına ya. Yani çatır çatır.
Onu Özgür Özel bile söylemişti.
Tamam da ha yani hileyle gerek yok. Ya hile olsa 2019 seçiminde Ekrem İmamoğlu'nun kıl payı kazandığı bir seçimle ilgili şey denir mi? Yani hile yapılmaz mı? Hile gücü olsa, hile yapılacak olsa o seçimde yapılır. <clears throat> Bu seçimde yapılır.
Ama sizin sorun Hı hı, pardon.
Yani Hile değil. 2023 yıldır seçim kazanıyor iktidar. Ama bunu söyleyen ben aynı zamanda şunu da söylüyorum. Son 6 aydır bu başarısını giderek ısrarla şaşırtıcı bir şekilde inanamadığım bir izlem, gözlemle tehlikeye sokuyor.
Ki bunu ispatlayan bir veri daha, gelecek 6 ay içinde sizce Türkiye ekonomisi iyiye mi gider, kötüye mi? Yüzde neredeyse 63'ü kötüye gider diyor. Bu çok önemli bir umutsuzluk verisi gibi. Ben baktığımda.
Vallahi sıkıntılı bir durum ya Bahar Hanım.
Sizin için de öyle mi?
Yani her şekilde iyiye mi gider ki? Şimdi adam bugünkü durumuna bakıyor. Biz bu soru, yani bu aylardır da benzer durum gidiyor. Ya şu an ekonomide her şekilde keyifli bir tablo yok. Evet, rakamlarda iyi gelişmeler duyuyoruz. Bazı şeyler toparlanmıştı. Ama bu olayda, bu şeyden sonra tekrar bir ekonomik sıkıntılı dönem olacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu gidişin biraz bir şekilde bir planla <clears throat> bu gidişe biraz dur denilmesi lazım Bahar Hanım, söyleyeyim.
Hocam, yani hocam diyorum işin uzmanı olarak nasıl olsun ki şimdi Ekrem İmamoğlu içeri atıldı.
Evet.
50 milyar dolar Merkez Bankası yaktı. Mehmet Şimşek yani toparlamaya çalıştı açıklamalarıyla ama normal şartlarda Merkez Bankası'nın faiz indirmesi beklenirken bu ay faiz arttırdı. Bunu buradan da görüyoruz zaten.
Valla Bahar Hanım, yani şimdi bu konuda, bu konunun etrafında bana ne sorsanız bütün bunlar yanlış olduğuyla aynı cevabı veririm.
Evet.
Dolayısıyla yani bir laf var ya, hani dört sokak dolaşsa aynı caddeye çıkıyor. Şimdi burada durum bu.
Peki şunu merak ediyorum. Mesela Özgür Özel bir konuşmasında hani cuntacı dedi, bununla ilgili bir sürü şey söyledi. Bütün AK Partililer tepki gösterdi. Siyaset polemiklerine girmeyen Hakan Fidan bile. Sizce halkta bu söylemin bir karşılığı oluştu mu cunta meselesiyle alakalı?
O şey, yani daha çok muhalif seçmende etkili olmuştur. Ama iktidara yıllardır oy veren seçmen cunta gözüyle bakmaz.
Ha.
Çünkü AK Parti de özellikle Sayın Cumhurbaşkanı da mağduriyetler yaşamış bir insan. Yani iktidara gelirken şiirden dolayı hapis cezası almış bir insan. Bu da mağduriyettir. Şimdi dolayısıyla o göze ancak siyasi tercihlerine göre bakarlar.
Tabii.
Yani bence cunta değil de CHP'nin başka bazı bence bazı teknik hataları oldu. Şimdi mesela şeyde 15 milyon imza toplandı ya, o İmamoğlu'na, Sayın İmamoğlu'na şeyle ilgili, destekle ilgili.
Hı hı.
Sonra tabii şimdi orada o kadar imza toplandığını görünce CHP dedi ki bir de 25 milyon toplayalım. Yani erken seçim talep eden 25 milyon.
Hımm.
Ama şimdi ben çevremden bile gözlüyorum. O 15 milyon imzaya giden birçok insan bu 25 milyon imza toplama işine gitmiyorlar. Çünkü
Ne Ha, neden?
tabii şimdi normal yani.
O gidip imza atması bile o kendi çapında bir risk taşıyor insanlar. Yani risk dediğim nedir? Acaba benimle ilgili bir sıkıntı gelir mi? Birileri görür mü falan diye sıkıntı yaşıyorlar. Şimdi orada niye gidip 15 milyon imza verdi? Sebebi orada bir olay olmuş, bir tutuklama olmuş, peş peşe gelmiş. Bir sürü tutuklamalar üst üste gelmiş. Bu da fazla oluyor gibi gitmişler. Yani bir psikoloji yapmışlar.
Hımm.
Ama şimdi olayın üstünden geçmiş. Bir de erken seçim isterim şeklinde bir daha imzaya gelin beyler. İkinci bir kez istemek stratejik hata. Yani şu an hem 25 milyona yaklaşması çok zor. Çünkü çekinilen bir dönem. İnsanlar, yani ben muhalif kanallarda bile konuşmaların dikkatle sarf edildiğini görüyorum şu aşamada. Dikkatli konuşulduğunu görüyorum.
Hımm. Aslında ne anlamda mesela?
İkinci imzayı
Ha, buna karşı bir mesafeli duruş.
işte ikinci imza yani bu tür ikinci.
Ha, seçmen enerjisini boşuna harcamak gibi.
Tabii ikinci bir kez o imzayı toplaması zor zaten. İmza kararı açıklandığında da hayret ettim. Yani herkes hata yapabiliyor Bahar Hanım. Sadece şu partiye iktidar yaptı, muhalefet yaptı, o yapıyor. Hatta o yüzden şimdi insanlar hep bir tarafı çok iyi yaptı, öbür taraf yanlış yaptı dememi bekliyorlar. Bunu olmayınca o tarafta hata yaptı bu konuda, bu tarafta şu konuda hata yaptı deyince hoşlanmıyorlar, kızıyorlar falan. Böyle bir şey ama benim mesleğim, ben objektif bakarım.
Ay, evet.
Yani ben çıkıp da orada da çok iyi yaptı, burada da harikaydı bunlar. Efendim AK Parti 23 yıldır seçim kazanıyor, hala bomba gibi seçim kazanacak falan. Ben gördüğümü söylerim Bahar Hanım. Aynı şeyi CHP şurada hata yaptı, bilmem şu yanlıştı ama şunu iyi yaptı.
Ay.
Bunu söylüyorum. Söyleye geldim senelerdir. Dolayısıyla şuradan anlıyorum gerçekten objektif olduğumu. İki tarafında kızdığı yorumlarım oluyor. Hiç kimse mutlu olmuyor. Yani iktidara yakın insanlar da diyor ki bu ne diyor ya? Evet. Çünkü tamamen şeyi duymak. Olur mu öyle şey? Bu böyledir. Böyle diyeceğim. Ya da muhalefete yakın insanlar da şunu duymak istiyor. Olur mu öyle şey? Bu yanlış yapıldı falan filan. Ya ben yanlışa yanlış derim, doğruya doğru derim. İki tarafı da eleştiririm. İki tarafın da iyi yaptığı şeye bravo derim. Dolayısıyla ya da iyi yapıyor derim. Benim işim bu. Ama ben bunu tabii ben de hemen mesleğe başlar başlamaz öğrenmedim. Ben son 6-7 yıldır bu objektiflik boyutuna gelebildim. Yaşım ilerledikçe gelebildim. Ben de 10 yıl önce taraf tutuyordum, 15 yıl önce. Şimdi bizim anketçi arkadaşlara bakıyorum. Bir kısmı sırf belli yönde konuşuyor, öbürü sırf belli yönde konuşuyor. Olmaz. Ama ne yapayım yani arkadaşlarımıza yaşlanınca bu işi öğreneceksiniz. Gerçekten tarafsız olmayı öğreneceksiniz diyecek halim yok. Desem de zaten biliyor ki kendilerine göre bir bildikleri vardır.
Bir faydası yok.
Yani bildiklerini yapsınlar.
Ben kendi kanalımda iki mahallenin dayağını yiyorum hocam her gün. <chuckles> Objektif bir şey söyleyince iki mahalleden de dayak yiyorsunuz, merak etmeyin.
Ha, aynen.